Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Starknet'te multi nasıl kasılır, nelere dikkat etmeliyiz ona bakacağız. Öncelikle bu videomuzda en ucuz olarak, altını çiziyorum, en ucuz olarak nasıl multi kasabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunların hepsinden bahsedeceğim. Daha sonraki videolarda da Starknet metriklerine bakacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, Starknet'te herhangi bir cüzdanınız yoksa direkt olarak gidip açıyorsunuz. Çünkü geç kalmadınız, hala erken. Yani gidip kasın arkadaşlar. Cüzdanınız yoksa geliyorsunuz Chrome Web mağazasına, Argentex veya Braavos'u indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra Ethereum Mainnet'ten MetaMask veya hangi Ethereum tabanlı cüzdan kullanıyorsanız oraya gidiyorsunuz. Ethereum Mainnet'ten Argentex'i fonluyorsunuz. Peki nasıl fonlayacaksınız? Geliyorsunuz Starkgate'e. Starkgate'te fonluyorsunuz. Cüzdanlarınızı bağladıktan sonra dilediğiniz miktarda Ethereum'u Ethereum Mainnet ağından Starknet'e atabilirsiniz. Burada her şey çok basit. Keza bundan önce yayınladığım Starknet güncel rehber videomda da bunları hepsini beraber yaptık. Hatta tüm DApp'leri de kullandık. Keza DApp'leri de DAppLand üzerinden kullandık. Burada listeli olan tüm DApp'leri kullanın. Yani hepsi farklı kontrat demek. Hepsi bizim için bir artı. Yani ne kadar fazla farklı kontratla etkileşime girersek o kadar fazla airdrop alırız. Geliyorsunuz DAppLand'e ve buradaki tüm uygulamaları kullanıyorsunuz. Ana cüzdanınız değilse multi kasıyorsanız en az bir 10 tane farklı kontratla etkileşime girin. Keza burada 10'dan fazla DApp var ve her DApp'in içinde de farklı kontratlar var. Yani çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Keza önceki rehber videomu izledikten sonra da 10'dan fazla kontratla etkileşime girmiş oluyorsunuz. Yani bu kadar basit. Zaten bunları biliyorsunuz. Şimdi işin multi kısmına gelelim. Biliyorsunuz Starknet'te multi yaparken Orbiter'a gidiyoruz veya kendi köprüsünden geri Ethereum'a dönüyoruz. Ardından farklı bir cüzdana geçiyorsunuz. Öncelikle Starknet'te multi yaparken dikkat etmeniz gereken iki şey var. Keza bu iki şey tüm airdrop yapabilecek projeler için aynı. Öncelikle yatırma adresiniz ve gönderme adresiniz. Gönderme adresiniz ve yatırma adresiniz farklı olmalı. Yani multi kasıyorsanız atıyorum MetaMask cüzdanınızda Ethereum var. Siz bunu 10 farklı MetaMask'e gönderirseniz ve o MetaMask'lerle tekrardan Starkgate'te yeni bir Argent'la yaparsanız siz Sybil'siniz demek. Peki nereden anladılar? Arkadaşlar aynı adresten fonladınız. Hepsini tek bir MetaMask'ten fonladınız. Bunu yapmayacağız. Bunu kesinlikle yapmayacağız. Veya aynı yatırma adresine de çekmeyeceğiz.
Atıyorum arkadaşlar, bir tane borsa destekliyor. Siz giderseniz tüm multilerinizi, 10 tane multiniz var. 10 tane multinizi de hacim kastıktan sonra Ethereum'unuzu o borsaya çekerseniz geçmiş olsun, siz Sybil'siniz. Ve direkt olarak Sybil olarak işaretleniyorsunuz. İşaretlenmeme olasılığınız var. Atıyorum Starknet der ki ben Arbitrum gibi yapacağım. Ben 20'den fazla cüzdanı olanı Sybil olarak işaretleyeceğim derse o zaman yırtıyorsunuz. Sizin sadece 10 tane birbiriyle etkileşimi olan cüzdanınız var. O zaman yırtıyorsunuz. Ama ya 10 derse veya ya 5 derse o zaman ne yapacaksınız? Eğer ki Sybil olarak işaretlenirseniz tüm cüzdanlarınız elenir. Atıyorum Starknet dedi ki 10 tane cüzdan benim için multi değildir ama 11 multidir. Sizin de 11 tane birbirleriyle etkileşimi olan cüzdanınız varsa bir tanesi elenmiyor. Sizin tüm cüzdanlarınız eleniyor. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Biz nasıl farklı yatırım adreslerine erişebiliriz? Ve nasıl multileriz? Öncelikle DAppLand'deki uygulamalardan 10 farklı kontrat ile etkileşime girdikten sonra, hacminizi yaptıktan sonra, yani bu cüzdanın işlemini bitirdikten sonra ikinci cüzdana nasıl geçeceksiniz? Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi farz ediyorum benim işlemim bitti. Keza şu an için bu cüzdanda benim işim yok. Peki ne yapacağım? Ben hacmimi kastım, TX'imi attım, 10 farklı kontrat kullandım. Bunun içinde biraz bırakacağım. Daha sonra devam edeceğim. Onu nasıl yapacağım? Bunun içinde bırakmak gerekiyor. Aksi takdirde yine Sybil olabiliriz. Atıyorum bunu tamamen boşaltırsam ve airdrop olarak snapshot alınırsa şimdi bakacaklar. Bunun içi boş. Bu cüzdanın niye 0 doları var? O zaman bu multi olabilir mi? Biz bundan biraz airdrop'unu kısalım diyebilirler. Keza Arbitrum yapmıştı. Yani biz burayı tamamen boşaltmıyoruz. Burada 20-30 dolar veya bütçeniz varsa 50 dolara kadar bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bıraktıktan sonra buradaki hepsini send diyerek şimdi tüyoyu veriyorum. OKEx'e çekiyorsunuz. Peki hocam niye OKEx'e çekiyoruz? Siz demediniz mi farklı yatırım adresi olması gerekiyor? Ben hepsini OKEx'e çekersem ben Sybil olarak işaretlenmeyeceğim mi? Evet haklısınız. Eğer ki aynı adrese çekerseniz Sybil olarak işaretlenirsiniz. Ama biz aynı adrese çekmeyeceğiz. Niye mi? Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. OKEx borsasına kayıtlı değilseniz aşağıdaki linkten kaydoluyorsunuz. Bildiğiniz gibi OKEx Starknet ağını destekliyor. Hatta belki de onu destekleyen ilk borsa oldu. İlk büyük borsa oldu. Peki hocam nasıl farklı yatırım adresi olacak? Gelin arkadaşlar şuraya Ethereum yatırım ağı diyor. Buraya geliyorsunuz. Buradan Ethereum Starknet'i seçiyorsunuz. Seçtikten sonra devam ete basıyorsunuz.
Bastıktan sonra şöyle bir ekran oluyor. Şurası sizin yatırım adresiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir detay var. Buradan dilediğiniz miktarda yatırım adresi oluşturabiliyorsunuz. Yani şu an biz şu Argent'ı şuraya göndereceğiz. Yani ilk yatırım adresine göndereceğiz. Biz birinci cüzdanımızda işlemleri yaptık. Hacmi kastık. Daha sonra şu yatırım adresini kopyala deyip gönderiyoruz. Sonra arkadaşlar tekrardan OKEx'ten ikinci MetaMask adresimize atıyoruz. Bak burası önemli. İkinci MetaMask adresimize atıyoruz. Neden direkt olarak Argent'a atmıyoruz? Direkt olarak Argent'a da atabiliriz ama bizim amacımız Starkgate'in köprüsünü kullanmak. Çünkü bu airdrop için kesin bir kriter. Yani bunu mecburen kullanacağız. O yüzden Ethereum ağına atıyoruz. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Hocam hani farklı bir yerden fonlamamız gerekiyordu? Biz niye tüm multilerimizi aynı yerden fonluyoruz diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama arkadaşlar borsalar öyle değil. Çünkü borsa 1000 kişiye, 10.000 kişiye, 100.000 kişiye de aynı yerden gönderir. Aynı adresten gönderir. Ve airdrop yapacakları zaman borsaların adresini bilirler. Yani sizi elemezler. Çünkü aynı yer binlerce kişiye gönderiyor. Keza siz kendiniz de Etherscan'dan bakabilirsiniz. Atıyorum OKEx 1, OKEx 2 diye gözüküyordur. Veya Binance 1, Binance 2 diye gözüküyordur. Bunlar size özel değil. Ama yatırım adresiniz size özeldir. Yani başkası buraya yatıramaz. Burası sizin yeriniz. O yüzden arkadaşlar bu yatırım adresi tamamen size aittir. Yani bunun eşsiz olması gerekiyor. Şu an borsadan gönderirseniz sıkıntı yok. Yani borsadan 1000 tane cüzdanı da fonlayabilirsiniz. Belli olmaz. Asla belli olmaz. Ama geri dönüşü ne olacak? Onu düşünmeniz gerekiyor. İşte geri dönüşte geliyorsunuz. İlk Argent'ı buraya çekmiştik. Yani ikinci Argent'ta biz bir daha buraya çekemeyiz. Ne yapıyoruz? Şurada yeni adres ekle var. Geliyoruz ve yeni adres ekleye tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane adresim oldu. Ve ben bunu 10-20 tane çoğaltabilirim arkadaşlar. Dilediğim kadar çoğaltabilirim ve böylelikle multi yapabilirim. Keza biliyorsunuz ZK Sync'te de Bitget vardı. Oradan yapıyorduk. Şu an Starknet'te de OKEx var. Sadece OKEx var. Bunu bu şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz? İkinci Argent'ın işlemlerini de bitirdikten sonra bu sefer farklı bir adrese, yani ikinci adresimize atıyoruz. Daha sonra tekrardan üçüncü MetaMask'imize aynı OKEx borsasından Ethereum'unuzu atıyorsunuz. Geliyorsunuz Starkgate'e, tekrardan köprüden geçiyorsunuz. Geliyorsunuz Starknet'e, üçüncü Argent'ınıza da veya Starknet cüzdanınıza da tekrardan köprülüyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ondaki işlemleri de yaptıktan sonra tekrardan arkadaşlar geliyorsunuz ve buraya yeni adres ekle diyorsunuz. Böylelikle bir tane daha adres veriyor.
İşte böylelikle kolay bir şekilde multi kasabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer sorunuz varsa, aklınıza takılan bir nokta varsa Telegram kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.